Fabrikatik'ten herkese selamlar. Bu videoda bir yıldır kullandığım 47 mm'lik Samsung Galaxy Watch 6 Classic saatini değerlendiriyorum. Samsung Galaxy Watch 6 Classic'i yaklaşık bir yıl önce Amazon Türkiye'den indirimli olarak satın aldım. Artısı ve eksisiyle bir yıldır kullanıyorum. Bakalım Samsung Galaxy Watch 6 Classic bir yıl geçtikten sonra da kullanılabiliyor mu? Galaxy Watch 6 Classic ile ilgili söylenecek çok fazla teknik bir şey yok. Hem YouTube'da hem de internette bu saatle ilgili yüzlerce bilgi mevcut. Aratarak bulabilirsiniz. Ben bu videoda sadece uzun süre kullanım deneyimlerimi anlatacağım. Galaxy Watch 6 Classic'i duşa girmek ve şarja takmak dışında neredeyse hiç çıkarmadan kullandım. Hatta üzerinde gelen kordonunu bile hiç değiştirmedim. Bakalım bir yıl sonunda Watch 6 Classic ne durumda? Galaxy Watch 6 serisi bir saat almamın en önemli sebebi içerisinde Google Wear işletim sistemi olması. Çünkü Tizen ya da Çinli markaların kendi işletim sistemlerini sevemedim. O yüzden Türkiye'de alınabilecek Google Wear işletim sistemli tek marka maalesef Samsung'tu. Ben de Samsung aldım. Watch 6 serisinden Classic almamın sebebi ise touch kısmının dönüyor olması. Samsung Galaxy Watch 6 Classic'te bir akıllı saatte bulabileceğiniz her şey var. Nabız ölçme, tansiyon ölçme, ateş ölçme, EKG, mesaj yazma, telefon görüşmesi yapabilme, sesli alarm, sesli bildirimler, düşme tespit etme, NFC ile ödeme, spor algılama, GPS takibi ve daha sayamadığım birçok özellik. Cep telefonunuzda ne yapabiliyorsanız Galaxy Watch 6 Classic ile fazlasını yapabiliyorsunuz. Ama durun, hemen sipariş vermeyin. Çünkü kağıt üzerinde bir ton özellik mevcut, doğru. Fakat bunların kaçını kullanabiliyorsunuz? İşte cevabı. EKG, tansiyon ve ateş ölçme özelliklerini kullanabilmeniz için telefonunuzda Samsung Health Monitor uygulamasına ihtiyacınız var. Bu uygulama Galaxy Store'da mevcut. Galaxy Store'da sadece Samsung telefonlarda mevcut. Yani eğer Samsung telefonunuz yoksa EKG, tansiyon ve ateş ölçme özelliklerini unutun. Yani çöp. Ben APK kurarım, hallederim diye düşünmeyin, öyle olmuyor. İnternette hack yöntemi var fakat çok da güvenilir durmuyor. Bunun dışında diğer özelliklerde sorun yaşadığım söylenemez. Ama her telefonda mükemmel çalıştığını söyleyemem. Mesela Google Pixel telefonunda hava durumu güncellemesi alamadım. Sürekli hata veriyor. Xiaomi Redmi Note 14 Pro telefonumda sürekli bağlantı kopma sorunu yaşadım ve çözemedim. Apple marka telefonla uyumlu zaten değil. Yani Samsung dışında telefonlarda her an her şey olabilir. Ve bir yıldır gelen hiçbir güncellemede bu sorunlar düzeltilmedi. Şu anda Mi Mix Flip'te kullanıyorum. Geçen hafta gelen güvenlik güncellemesini yüklemekte ciddi problem yaşadım. Neyse ki sonunda yüklendi. Aslında Samsung tamamen kendi telefonları için bir saat yapmak istemiş ve Galaxy Watch 6 serisini yapmış diyebilirim.
Health Monitor ile alakası olmayan şeyler gerçekten güzel çalışıyor. Zaten Google Wear işletim sistemli saat almak istememin sebebi buydu. Telefonu cebinizden çıkarmadan WhatsApp mesajına cevap verebilmek ya da kredi kartı olmadan ödeme yapabilmek ya da Google haritaları saatten takip etmek gerçekten güzel hissettiriyor. Tabi bunları yapmanın bir bedeli var. O da saati maksimum 1,5 gün kullanabilmek. Galaxy Watch 6 Classic %100'den %0'a 2 günde düşüyor. Ama ben kullanırken çok nadir %0'a düşürüp saatin kapanmasını bekledim. O yüzden de gönül rahatlığıyla saati maksimum 1,5 gün kullanabiliyorsunuz. Bir akıllı saat için bu gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. Neyse ki manyetik şarj kablosu ile saati şarj etmek kolay oluyor. Yoksa saç baş yoldurabilirdi. Sağlamlığa gelince Galaxy Watch 6 Classic gerçekten sağlam bir saat. Saati ilk kutudan çıkardığımdan beri kılıf, kafes ya da jelatin kullanmadım. Hatta kullanırken saati yanlışlıkla sık sık duvara vesaire çarptığımda oldu. Fakat ona rağmen saatte ne bir çizik ne de bir yıpranma oluştu. Kordon iplikleri kararsa da kordon da gayet sağlam çıktı. Daha önceden dediğim gibi saati sadece duşa girerken çıkarıyorum. Onun dışında Galaxy Watch 6 Classic her zaman kolumda. Galaxy Watch 6 Classic içerisinde Google Wear işletim sistemi olduğu için saatte bulunmayan ve eksik hissettiğiniz uygulamaları saat içerisinde Google Play'den indirip kullanabilirsiniz. 16 GB depolama alanından 7 GB sizin kullanımınızda oluyor. Ben kullandığım uygulamalarla henüz dolduramadım. Büyük ihtimal size de bu depolama alanı yetecektir. Samsung Galaxy Watch 6 Classic uygun fiyatına göre alınır mı diye soracak olursanız Samsung telefonunuz yoksa kesinlikle alınmaz. Ben artık saçma sapan bir güncelleme yapabilmek için sırf telefonum ve saatim aynı marka değil diye saatlerce uğraşmaktan sıkıldım. Galaxy Watch 6 Classic'ten sonra artık kullandığım telefon hangi marka ise o marka aksesuarlar alma kararı verdim. Benim size önerim de bu olacaktır. Samsung Galaxy Watch 6 Classic akıllı saatini bir yıl kullandıktan sonra aklıma gelen ve size verebileceğim deneyimler bunlar. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca bize destek olmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olabilir, bildirim çanını aktif edebilir ve fabrikatik.com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.